Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Bizim Hasan'la yine huylandı. Vurgun'la Muhtar ikilisi. Oyunu burada. Ha, şuraya doğru gittiler, sardılar. Haydi oğlum. Sesleri gelmiş şu anda. Koyun yapalım. Şuradan yukarı çıkalım. Bunu üstteki tarlaya çıktılar galiba. Ay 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 ay. Ya. Sesleri de gelmiyor. Ay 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 ay. Şşş. Ay ya ay. Köpeklerin sesi de gelmiyor. Anasını satayım. Hadi bak kızım gidin. Haydi oğlum. Aslan oğlum benim. Çekti yine koyunu koca kafalı koçum benim. Öyle düştüyse tamam koyun. Dur kızım dur, sakin, korkma. Köpekler buraya çık. Dur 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 dur, sakin dur. Ya arkadaş. Köpekler buraya çıkacaktı da. Daha doğrusu buraya çıktı onlar. Aha geliyorlar. Hey. Ne etti sen yine, gel. Harika, hava sıcak da. Gel gel. Gel muhtar. Vurun gel. Nereye gittiniz oğlum siz? Hey. Yerlerinde bir şey yok. Bunda yok, şu buruna da bakın. Gel gel. Burun hallamış 2 dakikada. Gel. Burun hala geri gözetliyor. Bir şey var ama ne var? Burada başta baş bırakmayalım. Sıkıntı biraz olur arkadaşlar.
Gel. Ne oldu oğlum? Nereye gittiniz oğlum siz? He? 2 dakikada hallamışsın inek. İyi, kafanda gözünde bir şey yok. Şu ileriden yol var arkadaşlar. Oradan yukarı çıkıyor. Oraya gittiler. Alt taraftan doğru geldiler bunlar da. Dün gece yağmur yağdı. Bugün güneşli ama öyle akşam bir yağmur da yağmadı. Arkadaşlar. Ama otlar falan yerler ıslak. Köpekler ıslandı hemen belli. Bizim koyun ileri doğru çekti gidiyor. Şuna başına var hemen. Orada var orada. Arada bir şey var da. Bir şey var, bir şey var. Onu da çözemedim de. Neyse ileri gittikçe çıkar. Oraya yetişelim arkadaşlar. Hadi oğlum Vurgun. Hadi koyunu bul. Hadi Vurgun. Bul koyunu. İnek herif. Gel Vurgun. Hani koyun oğlum? Hani koyun? Koyun gitti oğlum. Mübarek hayvan. Neyin peşine gidiyorsunuz be? 5 dakika başınızı boş bırakmaya gelmiyor. Hemen koyun ileri uzadı arkadaşlar. <coughs> Erik peşine düştüler benim koyunlar. Ya. Kızılcık peşindeler. Burada bir yerde. Hadi oğlum. Hadi.
Mübarek hayvan, nereye cıvıyorsunuz be? Sanki arkanızdan atlı kovalıyor. Ta nereden nereye geldi? Hiç gelme yok, transit. Ah, buldum. En sonunda buldum çingeneleri. Dediğim gibi arkadaşlar, erik ve kızılcık peşine koşturuyorlar. Şurada da bir yaban erikliyor. Domuz eriği deniliyor. Onun peşine gelmişler. <clears throat> Sabah yaylımında böyle arkadaşlar. Dediğim gibi vurgun dünkü videomda da şey yaptım, bahsettim arkadaşlar. Vurgun aynı yeri aşağıda var. Alt taraftaki merhamda var. Bir de şurada, bu dağın üstü bu taraf. Şurada var. Bu iki meraya geldim mi vurgun belli noktalarda özellikle. Vurgun çok huysuz oluyor. Böyle nasıl diyeyim? Her an bir şeye dalacakmış gibi duruyor. Ne var ne yok bilemiyorum artık. Onlar da geceden bir şey geziyor. Köpek onun kokusunu mu alıyor, ne yapıyor? Bir şey yapamadım. Melesini de taktık. Şiranın melesini de taktık buna. En son <laughs> o da bir göz büyük geliyor ama idare etsin vurgun reis. En son bir şeye kendini sıktıracak koydu, köpekleri falan da alıyor. Kendinden yaş olarak büyük, kendi boylarındaki köpeklere de alıyor. Daha kendi gölbez. Sabah yallarını vermedim arkadaşlar. Sabah yalını verdim mi şeyin peşine gezmiyorlar. Koyunun peşine gezmiyorlar. Yatıp kalıyorlar bir yerde köpekler. O yüzden şimdi gidince vereceğim. Saat 10 gibi falan vereceğim yallarını. Sağ sol dinliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sessiz aldığım zaman hemen hemen her videomda tekrar açıklamasını yapıyorum. O konuda kusura bakmayın. Sağ sol dinliyorum. Ne olur ne olmaz diye bir sıkıntı yaşamayın diye. Hala da kocaman oldu ama hala da gölbezliğin şeyi var.
Sürekli şey yapıyor. Gel kızım. Sürekli şeyle oynuyor. Böceklerle oynuyor. Çekirgelerle oynuyor. Üçkağıtçı ya. Allah'ın izniyle inşallah bir şey olmadan yaşını. <coughs> Ya Rabbi yaşını doldurur şey yapar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet.